Nesrin, ben gelmesem olmaz mı?
Uzattın ama. 40 yılın başı bir ortama gireceksin. Ne bu naz?
Yarın okul var. Bir de izinsiz çıkıyoruz. İçim rahat değil.
Sanki izin istesek verecekler de. Merak etme, erken geliriz.
Geç kalmayız değil mi?
Kalmayız.
Amma çene yaptınız ha. Gidecekseniz gidin artık.
Çok konuşma, zıbarmana bak.
Fatma teyze ya, nevresimi geçiremedim.
Ha.
Bir yardım eder misin bana?
Ha, tamam edeyim.
Çok duracak mıyız burada?
Daha yeni geldik. Al bir içki rahatla.
Yok, ben içmem.
Olmaz öyle. Feri, Feri.
Aa, ne haber kız?
İyidir.
Nerelerdesin?
Orada burada be Feri. Bildiğin gibi.
Arkadaşın yeni mi?
Yeni.
Merhaba güzelim.
Merhaba.
Ne vereyim size?
2 tane bira. Zahmet olmazsa.
Aman zahmetini yerim. Oğlum iki bira versene. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Ben içmeyecektim. Söylemeseydin keşke.
Saçmalama. Gevşe hadi biraz. Pişman etme getirdiğimi.
Ne haber yavrum?
İyidir Cevat, senden ne haber?
İyi. Bu arkadaş kim?
Bahsettiğim arkadaş Gül. Gül, bu da Cevat.
Memnun oldum.
Arada öyle bize koltuk çıkan güzel bir arkadaşımızdır.
Memnun oldum.
Ben de. Var bu gece iyi bir numaralar. Takılır mısınız?
Takılırız herhalde.
İyi hadi için biralarınızı da çıkalım.
Nesrin hadi gitmiyor muyuz?
Daha yeni başladık kızım. Bir arkadaş gelip alacak şimdi. Ona gidip takılacağız.
Saatten haberin var mı senin?
Uzattın ama.
Zorla değil kızım. Parasıyla takılacaksınız.
Ne parası ya? Nesrin hadi boş ver gidelim.
Pişman ettin ama ha. Tamam sen git, ben gelmiyorum.
Nesrin saçmalama, yürü gidelim.
Bak kızım. İsteyen gider, isteyen kalır.
Ama biz beraber...
Biz daha takılıyoruz yavrum. İşine gelirse.
Nesrin.
Hadi sen git, yurda dön. Ben sabaha gelirim.
Öyle olsun.
Nereden buldun bu kızı ya? Abi hoş geldin.
Ne haber Cevat?
İyidir. Bak sana en iyi kızımı ayırdım.
Yapma ya. Merhaba, ben Mehmet.
Nesrin, memnun oldum.
Atla güzelim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Önce paramı alsam diyorum.
Para kolay. Gel şundan vereyim biraz.
İstemez.
Gel dedim. Uçacaksak beraber uçalım.
İçki yeter bana. Para diyorduk.
Para, para, para. Başka derdin yok mu lan senin küçük altak? Gel şunu çek.
Manyak mısın be?
Doğru konuş, dağıtırım lan yüzünü senin ha. Gel şuraya çek şunu.
İstemiyorum, bırak.
Ama. Nesrin! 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 Kalk kendine gel. Kendine gel hadi. Hadi Nesrin. Kendine gel.
Söyle.
Cevat çabuk gel.
Ne oldu, hayırdır?
Kız merdivenden düştü. Bu kız öldü Cevat.
Ne? Yine kafan güzeldi değil mi?
Yardım et bana ne olur.
Allah belanı versin köpek. Aşkım ben geleceğim şimdi, tamam mı?
Tamam.
Uzak bir yere atsaydın. Başımıza bela almayalım.
Attım. Sen iyice temizledin mi ortalığı?
Temizledim.
Polis çakarsa vaziyeti ne bok yiyeceğiz ha? Manyaklığın yüzünden atarlarsa bizi içeri ne halt edeceğiz ha?
Ne bileyim ben. Kazaydı dedik sana, kaza.
Senin yüzünden cinayete bulaştım. Kız takır takır çalışıyordu. Bir de paramdan oldum.
Para işi kolay.
Çok zarar ettim senin yüzünden.
Ne kadar?
Üstünde ne kadar var?
5000 falan.
İyi, şimdilik işimi görür. Fazla dolanma ortalarda. Ben seni gene ararım.
Nesrin nerede?
Ben erken geldim, bilmiyorum. O daha gezecekti.
Bir an önce gelse bari. Sema Hoca olmadığını fark ederse kötü.
Aradım ama cebi de kapalı.
Günaydın kızlar. Şu yataklarınızı doğru düzgün yapın. Ne o, Nesrin Hanım bugün erken mi kalktı? Nerede? Tuvalette mi? Gül? Arkadaşın nerede?
Bu sabah görmedim hocam.
Akşam buradaydı ama değil mi?
Ben uyuyordum hocam, fark etmedim.
Sizler?
Bilmiyoruz hocam.
Cesedi 2 saat önce çöpçüler bulmuş. Üzerinden kimlik çıkmadı.
Buraya kadar arabayla getirilmiş. Lastik izinde bir şey yok.
Zeynep, Kız tahminen 17-18 yaşlarında. Vücutta belirgin darp izleri var.
Hemen kayıp ilanlarıyla karşılaştıralım.
Hemen.
Detaylı bir otopsi yapılsın.
Ulan yine güne ceset toplayarak başladık anasını satayım.
Lise son öğrencilerimizden Nesrin Kazan kayıp efendim.
Kayıp mı?
Dün akşam etütten sonra hiç gören olmamış. Okulu da aradım, gitmemiş. Cep telefonu da sürekli kapalı.
Allah Allah. Gidebileceği yerleri sordunuz mu?
Sorduk. Hiçbir yerde yok.
Hemen polise haber verelim.
Bir, çok sıkıldım. İki, yerim çok dar.
Ne haber Feri?
Ne işin var bu saatte aslanım? Kahvaltı servisi vermiyoruz.
Esprinin sırası değil Feri. Beni soran oldu mu?
Yo, neden olacakmış ki?
Boş ver.
Bana bak. Ne o dün gece öyle fırladın gittin? Kızlara bir şey mi oldu yoksa?
Yo, ne olacak ki? Hiçbir şey olmadı. Ben bir süre araziyim, haberin olsun. Soran olursa yokum, tamam mı? Manita falan gelirse yok dersin.
Ama benden ırak cehenneme direkt. Salak.
Parmak izi testinden bir şey çıkmadı. Kızın kimliğine henüz ulaşamadık.
Otopsi sonuçları az önce geldi.
Kayda değer bir şeyler var mı?
Kızın boynu kırılmış. Ölüm sebebi bu.
Biri kırmış olabilir mi?
Uzman görüşü kırığın düşme sonucu meydana geldiği yönünde.
Başka?
Rapora göre kız bakire değil.
Yoksa düşündüğümüz şey mi?
Hayır. Vajinal bölgede zorlama yok.
Başkomiserim, bir kayıp ihbarı var. Eşkali sabah bulunan kıza uyuyor.
İhbarı yapan kim?
Bir yetiştirme yurdu.
Ne?
Bu sabah Anadolu Hisarı yakınlarında bulunan cesedin 17 yaşındaki lise öğrencisi Nesrin Kazan'a ait olduğu belirlendi sayın seyirciler. Genç kızın kaldığı yetiştirme yurdundan gelen kayıp ihbarı sonucu kimlik bilgilerine ulaşan emniyet yetkilileri olayla ilgili soruşturmayı derinlemesine sürdüreceklerini belirtirken Nesrin'in okul arkadaşları ve çevresi mercek altına alındı. Şimdi sıradaki haberimize geçelim.
Ulan Mehmet. Ulan Mehmet.
Alo, ne oldu?
Nesrin'i bulmuşlar. Kimliği de tespit edilmiş.
Ne? Hani kurtulmuştuk kızdan? Sen böyle mi iş hallediyorsun?
Attırma tepemi. Yanarsak beraber yanarız. Neredesin sen?
Neden sordun?
Beni kızla görenler var. Polis yakında peşime düşer. Bana biraz çıkma yapacaksın, ortadan kaybolacağım.
Ne çıkması be?
Para diyorum lan, para. Hazırla 10.000'i, 2 saat sonra bende ol.
Gelmezsem ne olur?
O zaman dua et yakalanmayayım.
Yakalanırsan?
Salarım polisi üstüne, görürsün dünya kaç bucak.
Kahretsin.
Buyurun.
Adli tıptan geliyoruz Rıza Baba. Yurdun müdür muavini Sema Hanım.
Merhaba.
Nesrin'i teşhis etti.
Kızın ailesi ya da bir yakını var mıymış?
Hayır yok.
Kimsesiz bir genç kız. İstanbul gibi bir kuyu. Berbat bir şey.
Ne yapalım Rıza Baba? Nereden başlayalım?
Yurda gidin. Yönetimle, çalışanlarıyla, kızın arkadaşlarıyla. Orada kim varsa hepsiyle konuşun. Tamam mı? Nesrin'in telefonunu incelemeye aldırdık mı?
Arkadaşlar üstünde çalışıyor.
Ekip aşağıda mı?
Evet aşağıda.
İyi, oyalanmadan çıkın hadi.
Rıza Baba, ben 2 saatlik izin istesem senden.
Hayırdır?
Ya Suat Tunç'la ilgilenmesi için bir kadın yollayacaktı. Onu görüp geleceğim.
Tamam.
Tamam.
Bir şey olursa biz seni ararız.
Sağ ol Rıza Baba.
Anlaşılan o ki Nesrin dün gece yurttan kaçmış. Bunu sık sık yapar mıydı?